Merhaba arkadaşlar, bahis sayfam nokta com'un yirmi beş Şubat'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bu hafta içi UEFA Avrupa Ligi mücadeleleri var ve bugünkü bir diğer maçımız ise Bayer Leverkusen Sporting Lizbon mücadelesi. Bu maç için Avrupa'da açılan oranlar Bayer Leverkusen galibiyetine bir yetmiş, beraberliğe üç elli, Sporting Lizbon galibiyetine ise dört elli verilmekte. Bayer Leverkusen bu sezon gerek Bundesliga'da olsun gerek Şampiyonlar Ligi ilk turunda gayet başarılı bir performans sergiledi arkadaşlar. Ve son maçta Şampiyonlar Ligi ilk turunda Roma ile evinde berabere kalarak yoluna UEFA Kupası'ndan devam edecek. İlk müsabakada maç bir sıfır Leverkusen'ın önderliğinde bitmişti ve bu maç için çok avantajlı bir skorla sahaya çıkacaklar. Milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun da forma giymesi bekleniyor ve bizler için ekstra bir güç bu da. Bunu, bunu da unutmamak gerekir. Konuk takım Sporting Lizbon ise Portekiz Ligi'nde Benfica ile kıyasıya bir şampiyonluk mücadelesi vermekte. Onlar için bugünden itibaren bence UEFA Avrupa Ligi artık bitmiştir. İşleri çok zor. Yani ben bir mucize yaratmalarını beklemiyorum şahsen. Bu maç için arkadaşlar şöyle bir bilgi de verebilirim size. Bayer Leverkusen'ın evinde oynanan maçlarda Leverkusen şimdiye kadar hep Sporting Lizbon'a üstünlük sağlamış ve iki sezon önceki maç aralarındaki maç ikiden bir olmuş. Yani ilk yarı Sporting Lizbon, ikinci yarı Bayer Leverkusen kazanmış. Bu maç için benim tercihim banko kuponlara maç sonucu bir seçeneğini ekleyebilirsiniz ve asıl bomba tahmin geliyor. Sistemci arkadaşlarımıza İlk yarı Lever, ilk yarı Sporting Lizbon, ikinci yarı ise Bayer Leverkusen. Yani ikiden bir seçeneğini mutlak değerlendirmenizi öneriyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi günler. yüzde doksan başarı oranı ile N B A, basketbol ve futbol tahminlerine bahis sayfam nokta com adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmuyoruz ve paraları kazanıyoruz. bahis sayfam nokta com.